Samsun'da valilik izniyle yapılan sokak düğünü karıştı. Düğünün sonunda müzik yayınına son veren müzisyen saldırıya uğradı. Müzik yayını süresi bittiği için yayınını sona erdiren müzisyen o gece yaşananları kameramıza anlattı. Serdar İpek'in özel haberi.
Mahallede sıradan bir gün. Kim la o?
Müzik sustu, yumruklar konuştu. Düğüne bu saldırı damga vurdu.
Ambulans, ambulans. Ambulans.
Biz de anons ettik. Düğünümüz burada işte sona ermiştir. Neden bitiriyorsunuz diye bizim üstümüze saldırdılar.
Samsun'da genç bir çift evleniyordu. Sokaktaki düğün için polisten de izin alındı. Düğünde yerel müzisyen Hasan Abrur arkadaşlarıyla sahne alacaktı.
Sokak düğününde davetliler güldü, oynadı. Vakit ilerlemiş, saat gece yarısına yaklaşmıştı. Polis ekibi geldi. Artık müziğin kapatılması gerektiğini söylediler. Sahnedeki Hasan Abrur da artık düğünün biteceğini anons etti.
on kırk beşte polisler geldi. Biz de anons ettik düğünü bitiriyoruz diye. Anonsun arkasından bize saldırmaya başladılar. Orkumu yere attılar.
Ambulans, ambulans.
Saldıranları amatör kameralara da yansıdı. yedi kişi müzisyenlere tekme ve yumruk attı.
Niye ama size saldırdılar?
Yani düğünü niye bitiriyoruz? Neden ona sorup da bitirmedik diye.
Davetliler araya girmeye çalıştı ama saldırganları sakinleştirmek mümkün olmadı.
Müzik aletleri ve ekibin laptopları zarar gördü. Öfkeli grup bir türlü sakinleşmeyince sokağa takviye polis ekibi geldi ve gözaltılar başladı.
Saldırganlar bir bir gözaltına alındı. Müzisyen Hasan Abrur ve arkadaşları darp raporu alıp şikayetçi oldu.